Kocaeli'de iki bin dokuz yılında kurulan Atılımcı İş Adamları Derneği yedinci Olağan Kongresi bugün yapıldı. Tek adaylı kongrede iki dönemdir başkanlık görevini yürüten Yasin Akyol tekrar aday olmadı. Kocaeli'de geniş bir çevresi olan iş insanı İlker Kızılkaya genel kurula tek aday olarak girdi.
Ben de bu dernekte e, kurucu üyeyim. Bundan e, onur duyuyorum. Bu dönemde başkanlığı inşallah arkadaşlarımızla birlikte yürüteceğiz.
Toplam altmış üyesi bulunan kongre sonrası on kişilik yönetim kurulu ve altı denetim kurulu üyesi seçildi. Dernek binasında gerçekleşen kongreye Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Kandıra Belediye Başkanı Adnan Turan, İl Ticaret Müdürü Veysi Uzunkaya, Körfez Ticaret Odası Başkanı Recep Öztürk, Kocaeli Spor Başkanı Engin Koyun, İ K M Başkanı Murat Öztürk, TÜMSİAD Başkanı Abdülkadir Özdemir, Deva Partisi İl Başkanı Adem Koç, İzgiyat Başkanı Eray Bodur, Deva İzmit İlçe Başkanı Çağrı Çakıcı ve Hikmet Erenkaya katıldı. Toplantının ilk konuşmasını görevini devreden Yasin Akyol gerçekleştirdi.
Ee, ve iki dönemde dört yıllık bir süreçte başkanlığını yapmış olduğum bu dernek e, şahsıma çok şey katmıştır. Bu vesileyle iki dönemdir beraber yol yürüdüğüm yönetim kurulundaki arkadaşlarıma, e, bu derneğin kuruluşunda emeği geçen Kurucular Kurulu'na, derneğimizde üye olan e, tüm taleplerimize olumlu cevap veren tüm üyelerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Belediye başkanları ve protokol iş adamları da Kocaeli T V mikrofonlarına duygularını anlattı.
Tabii öncelikle sivil toplum örgütlerinin toplum içerisinde, ülke içerisinde ne kadar etkin ve faydalı olduğunu hepimiz bir kere biliyoruz. Dolayısıyla gençlerin böyle bir araya gelip e, Atılımcı İş Adamları Derneği kurmaları ve böyle güzel bir mekanda hizmet etmeleri ve birlik beraberlik içinde hareket etmeleri hem ekonomik açısından hem de kendi çalışmaları ve e, birbirlerini destekleme ve güç, güç birliği açısından çok önemli.
Birçoğu kurucuları arkadaşım olan bir dernek. yedinci Olağan Kongresi'ni bugün yapıyor olmamız da açıkçası kurumsallaştığını gösteriyor. Ee, bu açıdan bakıldığında şehrimizin kurumsallaşan, gitgide büyüyen e, bir derneği.
Kongreler bizim düğünümüz gibi. Bütün sevdiğimiz dostlarımızı, iş yaptığımız arkadaşlarımızı burada görmek çok güzel. E, iki dönem önce de başkanlık yaptığım bir kurum burası. E, bütün bu e, ATİK'in e, İzmit için ne kadar önemli bir kurum olduğunu burada da kalabalıktan da görmüş olacaksınız.
Atik ailesi olarak çok mutlu bir gündeyiz. Ee, güzel bir günümüz. Yeni başkanımız Atik, heyecanlı bir başkanımız var. Eski Yasin başkanımız da çok Atik'ti.
Ee, çok mutluyuz.
Atik Derneği hem genç genç iş adamlarının çoğunlukta olduğu ve birleştiği bir dernek. Her zaman bir yenilik var. Her zaman bir kongre havasında değil, daha çok eğlenceli e, gelişim noktasında oluyor. Ve bundan sonra da şehrimiz için gerekli olan tüm projelerde yine desteğimizi yeni yenilenmiş bir Atik Derneği olarak devam edeceğiz.
E, ben de bir S T K başkanı olarak, e, İzmit Kent Merkezi İ K M'nin başkanı olarak e, böyle bir etkinlikte olmaktan e, onur duyuyorum. E, bu derneğimiz e, Kocaeli'ye mal olmuş, e, içerisinde genç iş adamları dediğimiz sanayicilerin bulunduğu çok değerli bir derneğimizdir. Bizler S T K'lar olarak e, bu tip derneklerimize sahip çıkmak zorundayız. E, tüm e, esnafımızı, sanayicimizi, ticaretle uğraşan e, tüm dostlarımızı böyle güzel S T K'ları desteklemeye bekliyoruz.